Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar yine bir değişiklik yok fakat e, sosyal medyada Gökberk Demirci'ye e, destek olanlar çok, e, ona e, yorumlar yazıyorlar arkadaşlar. Lütfen e, destek olalım ve güzel çiftimizin fotoğrafını paylaşalım. Dualar yapalım. İnşallah barışırlar ve sosyal medyada yazılan yorumların birini size okumak istiyorum arkadaşlar. Ee, dua etmekten vazgeçme. Allah şüphesiz ki seslenişini duyuyor. Cevap e, verilmedi sanma. Her şeyin bir vakti var. Dua et, bekle. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yine Gökberk Demirci'nin yalnız e, değildir. Onu sevenler, onun hayranlar onu yalnız bırakmamış ve ona destek oluyorlar. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağ olun, görüşürüz.